Motorumuzu takıyoruz. Sente ayarını gösteriyoruz arkadaşlar size. Sentemiz bu şekilde oluyor. Burada motorumuz geldi. Siboplarını taktık. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yağ pompamızı motor yaparken mutlaka bunun bakımını yapıyoruz. Yataklarda aşınma var mı yok mu? Yağ pompasını bu şekilde montajını yaptık. Biraz şurada bir şey var. Değiştirmeye gerek duymadık arkadaşlar. Yağ pompasının bu şekilde bayağı bir temizliğini yaptık güzelce. Yağın içi çok kötüydü. Bir dedik içini açalım bakalım neyi var neyi bıçaklarda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu, ona göre baktık. Yağ pompasının güzelce temizliğini yaptık arkadaşlar. Şuradaki işareti görüyorsunuz, buraya geliyor. Öbürü de nerede? Kapattı herhalde pul. Pulun üstü ha burada gördüğün şeklinde. Montajını yapıyoruz. Bunun içine yağ doldurmanız lazım. Yağ doldurduktan sonra montajını yapacağız bu şekilde. Yağ pompamızı montajını yapacağız arkadaşlar.